Atıcılık sporuna askeri okulda öğrenciliğim döneminde başladım. Yaklaşık 18 yaşlarındaydım ve o döneme kadar yapmış olduğumuz okul içerisindeki atışlar sonucunda biraz öne çıkmamdan dolayı büyüklerimiz bizi yetenekli gördüler ve bu branşla başlamamıza destek oldular. Rapid tabanca branşı 5 hedefe atış yapılan ve 22 kalibre çapındaki mühimmat kullanılarak atışı gerçekleştirilen bir branş. Süreli zamanlı atış şeklinde gerçekleşir ve 8, 6 ve 4 saniyelik periyotlarla atışlarımızı yapıyoruz. Bu branş ülkemizde biraz daha yeni ve biz de 3 senedir bu branşla uğraşıyoruz. Olimpik bir branş olmasına karşın tesis yetersizliği nedeniyle 2013 Akdeniz Oyunları'ndan sonra başlayabildik. Fakat kısa sürede adaptasyon sağlamamız mümkün oldu. Hedefimiz ilk defa katıldığımız bu olimpiyatlarda iyi bir başarılı bir sonuç elde etmek istiyoruz. Çok fazla sporcumuzun maalesef olmadığı bir branş. Bizler de istiyoruz ki bu nedenden dolayı işte Türk insanının silaha olan ilgisini poligonlara kaydırmak ve bu isteklerini oralarda kullanmak, oralarda kontrollü hale getirmek.
Diğer takım arkadaşlarım olsun, antrenörüm Cafer Karaca olsun, beraber iyi bir kamp dönemi geçiriyoruz burada.
Tabanca milli takım antrenörüyüm. İlk öğrencim şu an nasip olursa Tokyo Olimpiyat Oyunlarına gittiğimiz Jandarma Subay Kıdemli Başçavuş Özgür Varlık'tır. Atış branşında öncesinde havalıyla biz devam ettik. Bu işlere havalıyla başladık. Daha sonrasında center fire, yavaş çabuk olarak bir branşımız vardı. 2013 yılında Erdemli'de yapılan Akdeniz Oyunları'nda çok güzel bir tesise sahip olduk ve 2013 yılında da Rapid branşında, ateşli Rapid branşında ilk defa atmaya başladık. Çok kısa sürede diğer ateşlinin üzerine temel teknik noktasında koymak çok güç olmadı. Branşlar birbirine yakın ama küçük nüansları var. 2019 itibariyle de buradan kota aldık.
Belarus Avrupa Şampiyonası'nda, Avrupa oyunlarında oldu. Orada bir kişiye kota veriliyordu ve daha önce bu branşta almadığımız bu fırsat bize kısmet oldu çok şükür.
Dördüncü olimpiyatımız olacak. Milli takım sporcular olarak, tabanca sporcular olarak inanıyorum ki burada madalya ve madalyalarla dönebileceğimizi değerlendiriyorum.
Atışa 2000 yılında başladım. Yani aşağı yukarı 28 yaşında başladım. O zamana kadar böyle bir sporun varlığını bile bilmiyordum. Şimdi tabii gençleri falan gördüğümüz zaman çok mutlu oluyoruz. İşte ben de düşünce olarak keşke işte gençlerle yarışabilsem, işte yıldızlar kategorisinde yarışabilseydim ama böyle bir imkanımız yoktu. İlk yarışmaya başladığımda bir gittik, gözümüzü büyüklerde açtık. İşte bir bakıyoruz işte büyük ama işte ünvanına bakıyorsun. İşte Rusya Gençler Avrupa Şampiyonu, işte Gençler Dünya Şampiyonu böyle. Tabii bir yandan büyüklerde yarışmak tabii ki yani zor. Keşke ben de gençlerdeyken yarışabilseydim, böyle bir sporla tanışabilseydim diyorum. Askeri ve diğer branşlarda 3 dünya şampiyonluğu var. 3 tane de Avrupa şampiyonluğu var. 2006 yılında Ordular Arası Dünya Şampiyonası vardı. Orada 597 atmıştım 600 üzerinden. Gerçekten çok yüksek bir skor. Yani o skor artık daha atılacağını da tahmin etmiyorum. Kırılmaz gibi geliyor bana yani.
Yusuf Dikeç bir ekol. Türkiye'de bir ekol. Atıcılık dediği zaman ilk akla gelen Yusuf Dikeç. Hangi atıcıya sorursanız sorun Türkiye'de Atıcı kelimesi geçtiği zaman Yusuf Dikeç'i hatırlıyoruz. Herkes Yusuf Dikeç'i hatırlıyor. O yüzden de Yusuf Dikeç bizim için çok önemli. Bizim çocukların antrenmanı, zaman zaman antrenmanını izlemeye gelir. Zaman zaman çocuklar işte neler yapması gerektiğini söyler.
2017'de Ufuk abimi Atıcılık Federasyonu'nun başkanı olarak görüştük ve sana Türkiye'ye götürmek istiyorum. İyi bir şeyler yapabilirsen Mersin'de. Ben de tamam. Mersin neresi? Dedi, Yusuf Dikeç'in yanına göndereceğim seni. Daha ben bir şey konuşmadım. Çünkü konuşmaya gerek yok. Çünkü yarışlarda tabii ben yok. Herkes Yusuf Dikeç'in konuşmak istiyor, adamı tanımak istiyor ve bir büyük şeref de onun sadece onunla konuşmak, onunla çalışmak yani bir Türk olarak bana hayatımın en büyük şerefi olardı.
Yıl 2005 İsviçre'de Dünya Şampiyonası var. Tabii oraya gittim, daha böyle madalyam büyük bir başarım falan yok. İşte üzerimde de kış günüydü, bir anorak vardı. Üzerimi kapattım böyle. Türk bayrağı falan yok. Böyle gelen sporcuları falan izliyorum. O arada iki tane Rusya'dan sporcu gelmişti. Onlar da işte katılan ülke ve sporculara bakıyorlardı. Bir anda bir baktım işte Türkiye ve benim ismim geçti. Hemen ikisi birbirine benim ismimi gösterdiler. İşte Dikeç gelmiş falan diye. Yani en mutlu olduğum anlardan bir tanesi budur. Belki madalya alsam bu kadar sevinmezdim. Ya baktım insanlar demek ki artık beni kendilerine rakip olarak görebiliyorlardı. Demek ki artık bir yerlere gelebilmiştim. Aslında sporcuların en büyük görevlerinden bir tanesi de ülke temsiliyetidir. Yani gittiğin zaman 80 milyon temsil ediyorsun. Tavır, davranışların, hal ve hareketlerinde bunları da göz önünde bulundurmalar lazım.
Herkesin arzusu ki Ay Yıldız bayrağını olimpikte görmekti. İnşallah onu bu mutluluğu 80 milyon Türkiye yok, 500 milyon Türkiye inşallah Yusuf Dikeç elinden vereceğiz.
Birçok sporcu arkadaşımızın gerekli ihtiyaçları karşılandığında, örneğin Özgür Varlık gibi arkadaşımızın becerebildiği gibi Yusuf Dikeç, İsmail Keleş arkadaşımızın veya başka branşlardaki olimpiyat kotalarını almış arkadaşlarımız gibi gerekli destekleri gördüklerinde Türkiye'yi üst düzeyde bireysel olarak temsil edebilen arkadaşlarımız var. Bunun çok daha artacağına eminim.
Her zaman bir İstiklal Marşı'nı okutmak, bir ülkenin işte senin için dua eden bu kadar insan olduğunu düşünmek insanlara mutluluk, huzur veriyor. Avrupa, dünya var, bir olimpiyat madalyamız eksik. Bu benim katılacağım 4. olimpiyat olacak. Allah nasip ederse artık olimpiyatta madalyayı alacağız, bırakacağız.
2020 Tokyo Olimpiyat Oyunlarına hazırlanıyorum. Bu spora Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu'na girdiğimde başladım.
2006'da okula girdim. 2008'de de müsabakalara katılmaya başladım. 2012 yılında da ilk uluslararası derecemi elde ettim ve olimpiyata katılmaya hak kazandım. Dünyada derece aldık ama olimpiyatta derece alamadık ne yazık ki 2012'de. 2016'da da yine aynısı oldu. Yine dünya çapında derecemiz oldu, Avrupa çapında derecemiz oldu ama olimpiyatta derece alamadık. Şimdi inşallah 2020'ye hazırlanıyoruz ve orada derece almayı umut ediyoruz bu sefer. Biz İstiklal Marşı'nı okuttuğumuzda bir bayrak savaşı yapıyoruz. Yani yurt dışında bütün bayraklar var, 50-60 tane ülke var ama sadece bizim bayrağımız en yukarıdaysa ve bütün ülkeler, 50-60 tane ülkenin vatandaşı orada ayakta bizi bekliyorsa, bizim marşımızı dinliyorsa saygı göstererek, bundan daha onur verici, gurur verici hiçbir şey yoktur. Biz bunun için buradayız. Ben bu sporu bunun için yapıyorum. Benden daha yeteneklisi varsa da ben bugün bu işi bırakırım, gelsin o yapsın. Çünkü önemli olan bayraktır yani bizde. Eşim benim takım arkadaşımdı. O da bayan tabanca, o da benim gibi solak ama sağ eliyle atış yapanlardan. Daha sonrasında meslek gereği bırakmak zorunda kaldı atışı ve antrenörlüğüme geçti. Kendisi zaten atışın içinden geldiği için bana çok güzel de yardımcı oluyor, destek oluyor. Aynı zamanda aynı meslekte olduğumuz için de benim halimden anlıyor. Yani ben daha lep demeden leblebimi istediğimi hemen anlıyor zaten. O yüzden şu an için benim için mükemmel. Benim her türlü programımı, antrenmanımı kendisi zaten ayarlıyor. Ben sadece yoluma geçiyorum, atışımı yapıyorum veya artık gereken spor neyse onu yapıyorum. Dünyada sürekli olarak bir ilk onun içindeyiz. Yani dünya sıralamasına baktığımda ben bu seneyi dünya ikincisi oldum ama genel klasmanda 5. olarak tamamladım ve Türkiye'de ilk 5'in içinde tek Türk benim. İyi mi? Yani dünyada ilk 5'in içinde olmak ama neden bir olmayalım? Bunun için çabalayacağız. Olimpiyatta altın madalyayı hedefleyeceğiz. İnşallah. Yani antrenman puanlarımıza göre bakarsak rekor gelecek. Onu yansıtabilirsek çok güzel. Yansıtamazsak rekorsuz birincilik inşallah. <laughs>